Ablası sallıyor Derin'i. <laughs> Yavaş sallayın Deniz, yavaş yavaş. <laughs> Yavaş yavaş sallayın. Çok sevdi bence, baksana. Durdur bakalım ne yapacak, isteyecek mi yine? Bakalım, durduralım. Derin sallasın mı abla? İstiyor bak, evet.
Yine istiyor. İstiyor.
<laughs> Hoppa. Hoppa. Ablası sen de sallan hadi. Gel sen de bin bakalım. Beraber sallanın. O Deniz, Derin sana yetişecek bak neredeyse. <laughs> Hızlı sallanma anneciğim, yavaş, dikkatli olun. Deniz artık Derin buradan inmez bence. Değil mi? Baksana keyfine. Oo.